Herkesin hayatında bir kelime vardır. Gecikmiş bir özür, fısıldanmış bir şüphe, tutulmamış bir söz ve bazen bir tek cümle bir ülkenin kaderini değiştirebilir. Şimdi seni zamanın yankılandığı, güvenin ve ihanetin aynı sofrada oturduğu bir saraya götüreceğim. Gözlerini kapat. Bu hikaye sana başkasını anlatırken belki de kendini fısıldayacak. Dinle. Bilge Ruyan ve Kral Yunan başlıyor.
Vaktiyle güneşi sabahları kadife gibi sararan, geceleri ise yıldızlarla parlayan bir ülkenin başkentinde beyaz taşlardan yapılmış yüksek duvarlı bir saray yükselirdi. Bu sarayda halkının sevgisiyle hüküm süren ama kendi içindeki sessiz çöküşle savaşan bir kral yaşardı. Adı Yunan'dı. Kral Yunan cömertti, adaletliydi. Yönettiği ülkenin toprakları bereketliydi. Ne pazar yerinde aç kalırdı biri, ne mahkeme önünde sesi duyulmayan olurdu. Ama onun için zamanla saray ne kadar görkemli hale geldiyse, bedeni ise o kadar sessizce yıkıma uğramıştı. Yıllardır süren bir hastalık vardı vücudunda. Ellerinde kabuk kabuk dökülen yaralar, yüzünde sızlayan lekeler, her geçen gün onu aynalardan biraz daha uzaklaştırmıştı. Saraya Çin'den gelen merhemler, Hindistan'dan getirilen kokulu otlar, Mısır'dan gelen büyülü taşlar dahi fayda etmemişti. Ne dua, ne ilaç işe yaramıştı. Yunan, halkın gözünde hala bir hükümdardı belki ama kendi gözlerinde yavaşça silinmeye yüz tutan bir adamdı artık. Ve bir gün umudun en solduğu anda saraya yaşlı bir adam geldi. Adı Bilge Ruyan'dı. Onu ne ferman çağırmıştı ne de kervan. Yalnızca rüzgarın taşıdığı bir ün, bir keder kokusu gibi sarayın duvarlarını aşmış ve kralın kulağına ulaşmıştı. Derlerdi ki Bilge Ruyan bir hekim değildi ama şifa verirdi. Bir derviş değildi ama hakikati gösterirdi. Bir filozof değildi ama sessizliğinde kitaplar konuşurdu. Kral Yunan onu görmek istedi. Sarayın en geniş salonu hazırlandı. İnci gibi taşlarla döşenmiş zemine ipek örtüler serildi. Altın şamdanlar yakıldı ve sabahın ilk ışığında Ruyan içeri girdi. Ne başını eğdi ne de yavaş adımlarla yürüdü.
Duru bir ırmak gibi aktı salona. Üzerinde sade bir kaftan, elinde bastona benzer bir sopa vardı. Kral içten içe hayal kırıklığına uğramıştı. "İşte bu mu bunca söz edilen adam?" dedi gözleriyle. Ama Bilge Ruyan sadece gülümsedi ve sanki kralın ruhundaki yarayı yüzünde görüyormuş gibi konuştu. "Sultanım, siz yıllardır bedeninizin iyileşmesini istediniz. Oysa iyileşmeyen bakışlarınızdır. Çünkü hastalık yalnızca deriye değil, kalbe de siner. Size merhem değil, yön vereceğim." Sarayın hekimleri şaşkındı. Böylesi bir cüret, böylesi bir söz. Ama Kral Yunan belki de ilk defa yargılamadan sadece dinledi. Ruyan elindeki sopayı uzattı. Tahta yontulmuş, sade ama dikkatli dokunuşlarla işlenmişti. "Bu sopayı elinize alın. Günde üç kez onunla oynayın. Sallayın, çevirin. Taş gibi bir sır değil, yalnızca bir alışkanlık. Ama onu tutarken kalbinizle temas edin. Üç gün geçmeden değişimi fark edeceksiniz." Odanın içi sessizdi. Hiçbir bilimsel açıklama yapılmamıştı. Ne bir ot adı anılmıştı, ne de bir formül. Ama kral sopayı aldı. Göz ucuyla Ruyan'a baktı ve içinden geçirdi. Bunca zamandır denenmemiş olan buydu belki de. İnanç. İlk gün geçti. Elleri biraz daha hafiflemişti. İkinci gün yüzünde yıllardır ilk kez gerginlikten kurtulmuş bir ifade vardı. Üçüncü gün sarayın aynaları eski sahibini yeniden gördü. Halkın arasında mucize kelimesi fısıldanmaya başlandı. Saray şarkılarla doldu. Kral neşeyle kalktı sabahları. Ruyan'a büyük bir ziyafet verildi. Altın, mücevher, atlar, köşkler, ne varsa sunuldu. Ama Ruyan reddetti. "Ben söz verdiğim şeyi getirdim. Ne eksik ne fazla. Her alınan karşılık niyeti kirletir." Kral Ruyan'a hayranlık duymaya başladı. Sadece bir şifacı değil, aynı zamanda bir dost, bir danışman, bir ayna gibi olmuştu. Kimi geceler birlikte yürüyüş yaparlar, kimi sabahlar kuşların sesini dinlerlerdi saray bahçesinde.
Fakat her ışığın bir gölgesi vardı ve bu gölge sarayın içindeydi. Başvezir. Vezir, yıllardır kralın sağ kolu olmuş, kararlarını şekillendirmişti. Ama şimdi bir sopayla gelen bu adamın kralın kalbine erişmiş olması ona ağır geliyordu. Kıskançlık gözlerinde değilse de düşüncelerinde büyümüş, diliyle zehir gibi damlamaya başlamıştı. Bir gece kral uykusuzken onun yanına gitti. Odaya girdiğinde kral pencerenin önünde oturuyordu. Sopasını parmaklarının arasında çeviriyordu. "Sultanım," dedi vezir, "size yıllarımı verdim. Kalbimin en derin güvenini yalnızca siz taşırsınız. Ama bazen yakındaki bir ateş uzaktaki fırtınadan daha tehlikelidir." Kral döndü. "Sözünü açık et," dedi. Vezir eğildi. "Bu adam, Ruyan, size gerçekten ne sundu? Elinizdeki sopanın ne taşıdığını biliyor musunuz? Zehir gizlemek için ilaç kadar iyi bir yol olabilir mi? Neden hiçbir karşılık istemiyor? Ya amacı başka bir tahta sahip olmaksa, ya sizin sonunuza adım adım yaklaştırıyorsa sizi?" Kral sustu. İçinde şüphe filizlendi. Ruyan'ın sessizliği ona şimdi yabancı geldi. Gözlerinin içine baktığında gördüğü o duruluk bile kuşkulu gelmeye başladı. Çünkü bazen en tehlikeli virüs fısıldanan bir cümledir. Günler geçti. Şüphe kralın uykularını böldü. Sabahları aynaya baktığında yüzünü değil, Ruyan'ın silüetiyle birlikte vezirin sözlerini görüyordu. Ve bir sabah karar verdi.
Bilge Ruyan'a bir mektup yazdırdı. Zarfın içine görünmeyen kadar ince, parmak ucunu kesmeye yetecek bir tel yerleştirildi. Tel özel bir zehire batırılmıştı ve mektubu açan kişi fark etmeden kendi sonuna imza atacaktı. Ruyan huzura çağrıldı. Kral ona bir armağan gibi sundu zarfı. "Sana teşekkür edememiştim," dedi. "Bu benim kalbimden sana yazılmış bir mektup." Ruyan zarfı eline aldı ama dokunduğu anda hissetti. Sessizlik başka türlü titreşti parmaklarının ucunda. Gözlerini kaldırdı.
"Efendim," dedi, "izin verirseniz size bir hikaye anlatayım. Belki bu hikaye mektubun içindekinden daha ağırdır." Ve başladı. Bir kral yaşarmış. Onun bir bilgesi varmış. Bu bilge, kralı düşmanlarından, hastalıklardan, kötülüklerden korurmuş. Ama bir gün kıskanç bir göz, bilge hakkında zehirli sözler fısıldamış. Kral inanmış ve bilgeyi öldürtmüş. Yıllar sonra kralın oğlu hastalanmış. Bilgenin bıraktığı kitap dışında hiçbir çare bulunamamış. Ama kitapta bir bölüm eksikmiş. O eksik satırı yalnızca bilge bilirmiş. Kral titredi. Sırtına görünmez bir yük bindi. "Siz bana güven verdiniz. Sonra onu benden aldınız. Ama ben size affı öğreteceğim. Çünkü ben hekim değilim. Ben insanı kendine anlatan bir kelimeyim." Ruyan zarfı kalbine bastırdı ve açmadan saraydan ayrıldı. Bir daha onu gören olmadı. Günler sonra kral o zarfı açtı. Tel elini kesti. Yaralar yeniden başladı ve bu kez ne parşömenler, ne otlar, ne dua, hiçbiri işe yaramadı. Ve işte böylece bilgelik şifa verdi ama affetmedi. Kral iyileşti ama sonra inancını yitirdi. Bir vezirin sözü bir ülkenin vicdanını öldürdü. Her masal bir aynadır. Bakmasını bilen için içinde sadece başkasını değil, kendini de görür. Her hikaye bittiğinde geriye bir ses kalır. Kimi içimizde yankılanır, kimi zamanla sessizleşir. Bilge Ruyan ve Kral Yunan belki bir sarayda geçti ama aslında hepimizin içinde yaşandı. Eğer bu masalda kendinden bir iz bulduysan, bir duraksadığın, iç geçirdiğin, ah dediğin bir an olduysa, bil ki bu hikaye artık seninle tamamlandı. Yorumlarda düşünceni bizimle paylaşman, beğeniyle küçük bir iz bırakman ve abone olup bildirimleri açman, bu masal yolculuğunda birlikte yürümemizi sağlar. Çünkü her dinleyici bir masalı yaşatır ve sen bu satırlarda zaten varsın.